Merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapacağız. Evet, doğru duydun. Ev yapacağız. Çünkü ben bir tane ev yapmıştım. Bir dakika, yanlışlıkla girdim. Onda da şey olmuştu arkadaşlar. Neydi? O da kötü oldu da aynı sıfırdan düzenleyeceğim. Sabah yapayım şurayı ya. Sabah. Burayı ya da şu evi, yani şu evi, durun. İşte bu evi ya da şu küçük evi düzenleyeceğiz. Ben büyük evi düzenleyeceğim çünkü gayet kötü arkadaşlar. Siz bekletmeden üst kattan başlayacağım. Alt katı yapacak halim yok. Nedense. Canım istiyor, canım istemiyor. Şunlar gitsin. Bunları toplayacağım. Ama bunu hızlı yapacağım. Yani hızlandırmam gerek kalmayacak. Sen de gitme. Bunları o yüzden hemencik düzenliyorum. Şimdilik bye. Okey. Burayı düzenledim. Şimdilik. Mesela 2 saniye sürdü. Neden? Yani durdurmayabilirim de yani şey olunca izlemiyorsunuz çok fazla sürünce. O yüzden hemen bunları çöpe atalım. Hızlı olurum bakın. Şunu da çöpe atalım. Tamam. Bir de halı kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar renkleri böyle kalsın. Ben hemencik geçeyim yapmaya. Yani benim tarzım hiçbir şey almadım burada. Parayla alacaktım ama almadım. Neden bilmiyorum. Şimdi ben burada şu iki katlı yatağı alacağım. Fakat buraya koyacağım. Nedene eşya koyabiliyorsunuz. Ya sadece onu. Neyse. Şuraya bir tane şey yapacağım. Yani dolap koyacağım. Zaten sadece iki kişiyiz. Yani çocukla ben yani. Kendim. Büyük anne ne bileyim. Şeyler. Şöyle şunu şuraya koyayım dedim. Ortalama yapayım. Dur.
Buraya bir tane büyük halıdan koyacağım. Çünkü zaten çok büyük ve 3-4 tane halı koymak istemiyorum. Yani şurayı şeyden bunları atak mı? Ya altı gitsin ya. Ha, altıda kalmış bu da. Çok güzel düzenlemiştim ya. Kıyamıyorum. Atarken de arkadaşlar. Ama güzel olmuş değil mi? Ama size göre kötü olabilir ama. Çöpe atak. Git hadi be. Sen de git. Evet. Yani arkadaşlar sıkılıyorsanız hemen ben geliyorum. Ve bitti. Pardon. Bitti işte. Böyle. Bura banyo. Burayı bıraktım çünkü çok güzel olmuştu. Kalsın istedim. Buraya evcil hayvanlarımın balkonunu ve evcil hayvanımın şeyini yapacağım. Şimdi ilk başta başlayalım. Ya kapan sen de be, açık kalsın ya. Neyse. Ne yapsam diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Daha yeni öğreniyorum resmen. İnanmıyorum. Baksanıza bunlar da şu mutfaktaki şeylerle asma yeri var ya. Şununla karıştırmayın bakın. Bu değil. Diğeri. Diğer şu demirden. Şu işte. İşte onlarla asabiliyorsunuz. Tabii şunları falan değil. Arkadaşlar burada asma yeri varmış. Ben daha yeni öğreniyorum bu arada. Alt katta. Onları da göstereyim. İşte. Evet. Böyle kalsın. Bu arada video çok uzadı. 4 dakika. Tabii siz izlemiyorsunuz. Keşke izleseniz. Dua ediyor ama yok. Boşa. Boşa dua ediyor. Arkadaşlar biz de şifresi de buldum. YouTuber'ı. Arkadaşlar. Ya, tabii öyle bir şey yapmayacağım. Yapmıyorum. Diğer arkadaşlarımıza veremem. O gösterdi zaten. Biz zorla yapmadık. Ama neyse. Hadi bakalım. Ya biraz ne bileyim işte. Söyleyemem ama. Birazcık şeyin. İlk başta isterseniz şeyin kedilerin uyuduğu yeri yapalım. Tamam. Balkonlarında makyaj masam olacak. Yok yani hatta kendi yerime makyaj masası koyacağım.
Ya girmiyor mu? Şaka mı ya? Neyse. Uyusunlar diye yer koydum. Bir tane daha koyacağım. Şu koltuğa. Heh. Koltukta mıydı lan? Her şeyi unuttum. Heh. Çok küçük. Hiçbir şey sığmaz buraya. Ya getir arkadaşlar şu kadarcık. Şu baş serçe parmağım kadar yeri vallahi zor sığıyor. Allah Allah. Neyse. Bu çok küçük. Ya maksimum bu kadar oluyor. Şöyle yapacağım. Mantık zeka düşünerek. Arkadaşlar üstten şöyle koyacağım. Sığar. İnşallah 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 inşallah. Ya sığmıyor tamam. O zaman şöyle yapacağım. Şunu alacağım. Okey mi? Sonra diğerini alacağım. Şöyle koyacağım. Sonra yine şöyle koyacağım. Güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Çok beğendim. Hatta şurayı biraz daha yükseltelim. Güzel oldu değil mi? Güzel oldu gibi ya. Ay, güzel oldu, güzel. Buraya küçük bir tane şey koyalım. Kış gelecek inşallah. Yeni güncelleme gelmiş. Çok beğendim ama ben bir şey tıkladığım an Toca Boca'dan çıkıyorlar. Yani bunu da bilmiyorum. Akıl edemiyorum. Bilmiyorum. Yani böyle bir akıl olamaz. Einstein gelsin bundan lan der. Buranın da sorun var. İnşallah kaldırırlar. Da donup kasıyor, bazı şeylerin yerini değiştiremiyorsunuz yaparken. Onda sinirliyim. Onu da şikayet ediyorum. Duyuyorsunuzdur bak. İzle lütfen. Yani izlemezler ki. Ünlü değil. Ya, ya. Araya televizyon sıkıştırdık. Sanki izleyecekler de. Neyse. Şuraya bir tane radyo koyacağım. Ve şöyle küçük oyuncaklar koyacağım. Şöyle kedilerimiz, köpeklerimiz için de yer koyacağım. Ama iki tane. Şurada. Bakın bir tanesi şurada. Bir tanesini de şurada yapacağım. Güzel oldu. Tamamdır. Sen de biraz arkaya git. Sen de biraz arkaya. Tamam, iyi oldu bakın bu. Çok uzuyor. Yani ne bileyim. İnşallah. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İzlersiniz.
İzlemiyorsunuz. Sinirlerim tepeme kadar çıkıyor. Yani çok... Neden ben emek veriyorum ki? YouTube'u bitireyim yeter yani. Öyle düşünüyorsa yok sonra yok ya. Hatta bitirmeyeyim diyor. Siz beni özlersiniz diye diyor. Tabi bazıları özlemez. Buraya arkadaşlar birazcık şey koyacağım. Bir tane kutu alacağız. Bakın size taktik öğreteceğim. Çok güzel. Kutu alıyorsunuz küçük. İstediğiniz gibi. Boyutu çok büyük olursa ve çok büyük olursa kötü olur. Ama size bağlı. Buraya arkadaşlar birkaç tane yemek koyuyorsunuz, tamam mı? Çilek milek istediğinizi. Okey. Duyuyorsunuz değil mi? Çilek milek istediğinizi koyun. Ben bunları koydum. İki tane. Bir tane daha koyacağım. Ve bunu koyacağım. Yanına da bir tane küçük tabaklar koyuyorsunuz, tamam mı? Daha tabak koymayın. Küçük mama kapları gibi. Yoksa böyle eşyalarınız, bunlar da yapın. Para ödemeyin boşa. Böyle çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Daha yeni attım ama neyse tuttu inşallah. Şimdi burada ilk başta şöyle küçük bir tane saksı koyacağım. Güzel olsun diye illa. Tamam, mamalarını koyacağım. Kedi, köpek. Kedi koyacağım aslında. Çünkü o da kedi. Hayır, çöpe attım yanlışlıkla, neyse. Video uzuyor. Sonra izlemiyorsunuz. Lütfen izleyin bakın. Benim sordum değil. Değil. Şuralara birkaç tane ocak koyacağım. Güzel oldu. Bazı şeylerin üstlerine de şöyle yapacağım. Çok güzel olmadı mı ya? Çok beğendim. Uf, çok güzel. Saat koyacağım. Yani sanki işe yarayacak ama. Neyse artık. Koyarız. Çok doldurduk ya, değil mi? Arkadaşlar şuraya da bir tane şey daha koyacağım. Şöyle. Yani yaşlarına girerlerse pasta yaparız. Pasta getiririz, ne bileyim. Bir şey olur. Çünkü bunlar değil. Evet. Bunlar değil. Hatta bunu çekip bunu buraya koyacağım. Çünkü ışıksız kalmalarını istemiyorum. Işıksız kalırlarsa gidiyorlar. Hatta şu çekip lamba koyacağım. Bu resmen her yeri zaten aydınlatıyor. Bitti yani. Bir dakika. Güzel oldu, evet. Hatta küçük bir tane şuraya koyayım. Küçük bir tane kalp koyalım arkaya da.
Sen şuraya git. Güzel olacak ya. Kendime inanıyorum. Of, çok güzel oldu. Güzel olacak diyorum. Çok güzel oluyor. Ne güzel değil mi? Çok güzel olması güzel bir şey. Benim için minnoş bir şey. Hayır hayır. Bunu koymuyorum. Bütün her şey bozuluyor o zaman. O yüzden sinirliyim. Evet, oraya uyacak bir şey buldum. Onu koyacağım şimdi. İnşallah koyduk. Ve bunu en yükseğe koyacağım çünkü birazcık kötü oldu. Bir de en önemlisi, en ama en ama en önemlisi benim için. Arkadaşlar buraya giren biraz süt alın. Onlar süt içiyor ya. Süt alın koyun. Tamam. Bakın mantık olsun. Şimdi aklıma geldi ama hiç yapmadım. <laughs> Aa, 13 dakika olmuş. Aa, güzel bu videoyu kaç yıl sonra bitiririz. Saniyelerle yarışmak zordur. Maalesef. Kitap koyacağız daha sonra kitap okuyacaklar. Mesela koyak değil mi? Güzel bir şey olur. <laughs> Deneyim olur. Neyse. Evrim yaşıyorum arkadaşlar ya. Şuraya küçük bir tane sandalye koyacağım. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel olsun. Evet, güzel oldu gerçekten. Şuraya da bir tane sandalye koyacağım. Oo, bula bula oraya mı gittin amca ya? Amca ne oğlum? Ayıp oldu. Pardon. Pardon arkadaşlar. Ayıp oldu ama. Ayıptır sorması. Söylemesi de ayıptır. Ayıptır. Arkadaşlar şunu çok çok beğendim ya. Sanki ağaç kesiyoruz tövbe. Buna bir şey atamıyoruz burada. Evet bakın. Bu da üstüne koyulduğunu biliyorum. Şunlar üstüne de koyuluyor da. Aa, koyduk. Aa, neyse. Buraya da bir tane oturma odası gibi bir şey. Dalostur'dan. Tamamdır. Şimdi şöyle koyalım. Diğer bir tane daha alalım. Şimdi şöyle koyalım arkadaşlar. Bak çaktırma, çaktırma. Çaktırtma. Çaktırmadan koyalım. Çaktırtma dedik de çakma. Çaktırtma yüzü gibi oldu bu da. Birazcık. Ne bileyim. Neyse. Sonra size taktik vereyim mi gene? Hemen de böyle koyun, tamam mı?
Güzel olmadı mı ya? Çok güzel gözüküyor. Ama şaka yaptım. Bunları koymuş. Yani diğer şeyler güzel oluyor düğün gibi. Onlar da güzel oluyor. Size öneririm. Göndereyim. İnşallah isterseniz bakın. İnşallah beni kalp kırıklığı da bırakmayın. İlk saat sizin için video düzenliyor. İzlenme sayısı 2 oluyor. Ben şu bir tane etkinlik yapmıştım ya. O da 2 kişi izlemiş. 1 milyon bir saatte uğraşmışım. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da abartmayın ama siz de bir like çok görüyorsunuz arkadaşlar. Biz burada götümüzü yırtalım. Siz de hala memleket. Allah Allah. Lütfen videoları beğenin bakın. Emek veriyor. Sonra hepsi boşa. Boş oluyor. Ama yalan değil. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet işte. Değil mi? Değil mi? Boşa değil mi diyorum? Canım sıkıldı ya. Abi ya ben Suriye. Hadi be. Hadi. Gitti arkadaşlar. Video çok uzadı. Ya. Şimdi izlemeyeceğiniz. Hepsi hiç emek harcamadan. Çok emek harcayacağım ama siz diyeceksiniz ki ya bu az emek harcamış, bunu beğenmiyor. Ne yapayım diyorsunuz yani siz. Kısaca. O yüzden özür dilerim. Ama şu lütfen bir videolarımı beğenin. Abone olun. Size bir günde 3 tane video paylaştım. 4 tane bir günde. 5 tane 6 tane paylaşıyorum ben. Ya günler 2 2 gidiyor. Ne bileyim. Ya bunu neden koyduk ya? Neyse. Şu yanda kalsın bir tane değil mi? Arkadaşlar ya. Şöyle bir şey koyacağım. Ay birazcık akılları çalışır da evcil hayvanları. Glue, makas, her şeyi koyalım. Glue ne biliyorsunuz yani. İngilizceniz. Yani birinci sınıfı öğreniyor. Biliyor. Glue demek yapıştırıcı demek. Bunu herkes biliyordur. Neyse. O şey hatırlattım o zaman. Buraya daha bir tane peluşlar koyalım yere. Ha, peluş almaları en çok sevdikleri biliyor musunuz? Aslında peluş almaları hoşuma gitmiyor ve size yalan söyledi. Beni affedin. Okey? Affettiyse sevindim bakın. Ver buna şey. Abi orada durmuyor mu ya? Aa! Bozuldu. Aa, bozuldu. Aa, bozuldu. Ekran gitmiyor. Aa! Lan bir dakika. Ya buzdolabı gitti.
Oraya koy diyen mi oldu ya? Hı. Sen şurada dur. Burası çok boş kaldı ya. Arkadaşlar çok boş kaldı bura. Aa, video da uzadı. <gasps> Küçük olduğum şey oldu. Video uzadı. Hayır. Hayır. Ve sesim çıkmadıysa ağlarım şu yere geçip. Kesin sesim çıkmadı bakın. Bağırıyorum olmuyor. Bağırdım. Olmuyor. Yeter. Gıcık oldum. Bu işten ben de. Bir like lütfen çok görmeyiniz. Bu da bir uyarı olsun. Bunlar gitsin zaten. Bir de şu gitsin. Şu daha kalsın. Bir de ya da bir tane. Ah! Pardon. Üf be. Ben de ama. Şarjım da azaldı. Neyse artık değil. Duvar çok küçük ya. Neyse artık. Oh no. Oh. Tamam. Şuraya bir tane şey koyalım. Tamam. Bitti. Sizce nasıl oldu? Hayır! Daha bir yer daha varmış. Daha burası boş kaldı ya. Arkadaşlar ben geberdim. Neyse bunu diğer videoda bunu arkadaşlar yapacağım, tamam mı? Burayı bitireceğim. Bitireceğim. Burayı bitireceğim. Emin olun. O yüzden yayında kalın canlarım. Okey? Bakın. İki video atmayacağım tabii. Bu da götü bir yırtılır. Pardon, ayıp oldu. Neyse işte. O yüzden inşallah kalırsınız. İnşallah. Hadi bismillah diyorum. Ve yayını kapatıyorum. Elimi yorumlarda puanlamanızı istiyorum. Yarın bitmedi. Yani isterseniz yatak odasını puanlayınız. İsterseniz puanlamayınız. Biten yerleri puanlayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.